Aşağıda verilen biyomlardan hangisinde bitki topluluğundan bahsedilemez? Çöllerde kurakçıl otlar ve kaktüsleri görüyoruz. Bunun yanında çayır, zaten yazın yeşeren çayırlar önemli bir bitki türü. Çalılar özellikle kısa boylu olan bodur ağaççıklar. Tundra, yosunsu, liken dediğimiz bitkiler. Ama kutuplar tamamen buzullarla kaplı ve bitki örtüsünden bahsedemediğimiz bir alandır. O yüzden C şıkkı doğru cevabımız oldu. Aşağıdakilerden hangisi biyoçeşitliliğin oluşumunda etkili olan faktörler arasında yer almaz? İklim ki bunu belirleyen en önemli etkendir. Işık ki ışık olmayan, güneş ışınlarını almayan yerlerde tabii ki burada özellik olarak etkileyen bir faktör oluyor. Genetik çeşitlilik yine önemli. Bunun yanında su kaynakları ki su olmadan hiçbir şey olmuyor. Yeraltı zenginliği ki madenler burada biyoçeşitliliğin oluşumunda etkili olan bir faktör değildir. Yani madene göre baktığımızda orada canlı olmaz. O yüzden D şıkkı doğru cevabımız oldu. İklim, biyoçeşitliliğin oluşmasında ve dağılışında belirleyici faktördür. Yeryüzünde benzer bitki ve hayvan topluluklarının dağılışıyla iklim kuşakları arasında uyum vardır. Buna göre haritada gösterilen yörelerden hangilerinde bitki ve hayvan türlerinin daha benzer olduğu söylenebilir? Bir numaralı alanda Karadeniz iklimi ki Karadeniz iklimi yıl boyunca yağış alan ılıman bir iklimdir. Ve bu iklimde yine baktığımızda geniş yapraklı ağaçları daha çok görmekteyiz. Bunun yanında 2 numaralı alana bakarsak burada karasal iklim şartları hakimdir. Karasal iklimde de özellikle sıcaklık ortalamaları düşük ve ılıman olmayan bir özellik Karadeniz'e göre kıyaslarsak böyle bir özellik de diyebiliriz. 3 ve 4'te ise Akdeniz iklim şartları görülür. İkisinde de aynı iklim görüldüğü için burada benzer bitki ve hayvan türlerini görmek mümkündür. O yüzden Akdeniz ikliminin görüldüğü 3 ve 4'ü yani E şıkkını doğru cevap olarak aldık. Bitki örtüsü kışları yaprak döken geniş yapraklı ağaçlardan oluşan ormanların yaygın olduğu bir bölgede aşağıda verilen hayvan türlerinden hangisinin yaygın olarak görüldüğü söylenemez? Özellik olarak baktığımızda bu alanlarda ki orta kuşakta bozayı, tavşan, köstebek, sincap gibi canlıları görmekteyiz. Ama orangutanlar özellikle tropikal kuşakta karşımıza çıkan ki tropikal kuşak içerisinde de yaprağını dökmeyen ağaçlar ve yıl boyunca sıcak iklim koşullarının bulunduğu yerler var. O yüzden E şıkkı doğru cevabımız oldu.
Aşağıdaki canlı çiftlerinden hangi ikisi aynı biyomda yer alır? Dağ keçilerine baktığımızda dağlık alanlarda ve özellikle orta kuşakta Akdeniz ikliminin görüldüğü alanlarda da karşımıza çıkıyor. Penguenler soğuk kuşakta yer aldığı için ikisini aynı yerde görmüyoruz. Rengeyi yine soğuk, lama daha sıcak olan kısımda karşımıza, sıcak iklimlerde karşımıza çıkıyor. Bunu da alamayız. Zürafa ve deve kuşu sıcak kuşakta ve aynı biyomda yer alan canlılardır. Deve, fok birisi sıcak ki çölleri dikkate alıyoruz. Foklar ise daha soğuk iklimlerde karşımıza çıkıyor. Maymun daha sıcak, misk öküzü daha soğuk iklimde karşımıza çıktığı için o yüzden C şıkkını doğru cevap olarak aldık. Yukarıdakilerden hangileri yer şekillerinin canlıların dağılışı üzerindeki etkisine örnek verilebilir? Ova tavşanı ile dağ tavşanı arasında tırmanma ve koşma hızı arasında büyük fark olması ki ova ve dağ yer şekilleri bakımından değerlendirilebilir. Çünkü ovalık alanlar düzken dağ ya da dağlık alanlar engebeli eğimli alanlardır. Toros Dağları'nın kuzey ve güney yamaçlarında farklı bitki ve hayvan türlerinin yaşanması. Kuzey ve güney yamaçlardan bahsediliyor. Toros Dağları'ndan bahsediliyor ki bu dağlık alan olmasaydı böyle bir durum olmazdı. Bitkilerin ortaya çıkması ve gelişebilmesi için uygun sıcaklık koşullarına ihtiyaç duyması bu yer şekilleri değil iklim koşullarının etkisidir. O yüzden 1 ve 2 D şıkkı doğru cevabımız oldu. Yukarıdaki metinde numaralandırılarak verilen cümlelerden hangisi yanlıştır? İklim değişikliği canlıların dağılışını dolaylı olarak etkileyen bir faktördür. İklim canlıların dağılışını dolaylı değil, direkt etkileyen bir faktördür. İklim değişikliği ile birlikte de canlılar bundan olumsuz yönde ve direkt etkilenmektedir. Değişen iklim koşulları bazı canlıların yeni yaşam alanı bulmak için göç etmelerine, bazılarının nesillerinin tükenmesine neden olmuştur. Doğru bir ifade. Son jeolojik zamanda görülen buzullaşma sonucu ki buzul devirleri yaşanmıştı, canlıların çoğu sıcak bölgelere doğru göç etmiştir. Ayrıca buzullaşma sonucu deniz seviyesi alçalırken karalar genişlemiştir ki buzullaşma arttıkça su seviyesinde bir düşüş yaşanır. Deniz seviyesinde meydana gelen bu değişimler canlı çeşitliliğini etkilemiştir. O yüzden bir numaralı öncülümüz yanlış çünkü doğrudan etkiliyor iklim. A şıkkı doğru cevabımız oldu. Bitki ve hayvan türleri yaşamlarını sürdürebilmeleri için bulundukları ortamın koşullarına uyum sağlar. Bu olaya adaptasyon denir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi adaptasyona örnek olarak gösterilemez? Makilerin yapraklarının tüylü ve kalın olması oradaki yaz kuraklığına dayanıklılığı için gerekli bir durum. Adaptasyon süreci yaşanmış. Kutuplarda yaşayan hayvanların derilerinin altında kalın yağ tabakasının olması soğuğa karşı Korunmasını sağlamış, adapte olmuş. Bu da örnek. Göçmen kuşların göç etmesi ki oradaki koşullara uyum sağlamadan başka bir yere gitmeleri. Yani bu adaptasyon değil. Çöllerde yaşayan canlıların renklerinin açık olması ki açık renk güneş ışınlarını yansıtır ve oradaki tenlerinde ya da vücutlarındaki ısıyı azaltır. Yoksa işte koyu olsaydı direkt güneş ışınlarını çekecek ve daha yüksek sıcaklık ortaya çıkacaktı. Bu da onun yaşamı için olumsuz bir durumdu. Çöl kemirgenlerinin gece ortaya çıkıp gündüz uyumaları oradaki iklim koşullarına bağlı olarak böyle bir durumun oluşmasını sağlamış ve adapte olmuşlar. Sıcakta çıkmayıp daha serin havada çıkıyorlar. O yüzden C şıkkı doğru cevabımız oldu. Kara biyomları ile ilgili yukarıda verilen bilgilerden hangileri yanlıştır? Çöl biyomlarında canlılar kuraklığa dayanıklıdır. Çünkü burada iklim kurak olduğu için bu olmak zorunda. Çalı biyomlarında ağaçların yaprakları tüylü ve kalındır. Çünkü orada yaz kuraklığı olduğu için suyu tutmaları ve daha idareli kullanmaları gerekiyor. Savan biyomları kısa otlar değil uzun otlardan oluşmakta, yer yer ağaçlar bulunmaktadır. Tundra biyomları çalılık ve bodur ağaç değil, bu maki için geçerli. Burada daha çok yosun ya da liken dediğimiz bataklık alanda olan bitkiler söz konusudur. O yüzden yanlış olanlar 3 ve 4, E şıkkı doğru cevabımız oldu. Yukarıdakilerden hangileri doğal olmayan bir etkenin canlı türlerinin dağılışı üzerindeki etkisine örnek verilebilir? Doğal değilse beşeri bir özelliktir. İnsan faktörünü dikkate almamız gerekir. Kutuplarda canlı çeşitliliğinin az olması, soğuk iklim ve sıcaklığın düşük olması gibi durumlarla açıklanabilir. Bir dağ yamacı boyunca bitki örtüsünün farklılaşması, yükseldikçe sıcaklığın azalması, buna bağlı olarak bitkilerin değişmesi doğal faktör. Yani bunları doğal faktör olduğu için eleyebiliriz. Süveyş kanalının açılması ki bunu insanlar açmış ve denizler arasında canlı geçişleri yaşanmıştır. Yani kanal doğal bir özellik değildir ve insan etkisiyle doğal olmayan bir özellikle karşımıza çıktı. Yani yalnız 3 C şıkkı doğru cevabımız oldu. Kışların uzun ve soğuk, yazların kısa ve serin geçtiği sert karasal iklim bölgelerinde görülür. Göknar ve ladin gibi soğuğa dayanıklı ağaçlardan oluşan tayga ya da boreal ormanları bu biyom içerisinde yer almaktadır. Kurt, samur, vizon, geyik, vaşak, kunduz gibi hayvanlar bu biyomun karakteristik türleridir. Yukarıda özellikleri verilen biyom aşağıdakilerden hangisidir?
Ki baktığımızda göknar ve ladin gibi iğne yapraklı ağaçlar yaprağını dökmez. Yani yaprak döken orman biyomunu alamayız. İğne yapraklı orman biyomunu alabiliriz. Çünkü göknar ve ladin bu özelliklere uyuyor. Ilıman çayır demiş ki burada çayırdan bahsedilmemiş, ağaçlardan bahsedilmiş. Çayır uzun boylu otlar. Tundra, yosun ya da liken formatındaki bitkiler. Çöl biyomları kaktüs ve kurakçıl otlar. O yüzden yukarıda belirtilen biyomun iğne yapraklı orman biyomu olduğunu söyleyebiliriz. B şıkkı doğru cevabımız oldu. Biyomlarla ilgili verilen bilgilerden hangileri yanlıştır? Kesin sınırlarla birbirinden ayrılırlar. Ki bunlar bir il sınırı gibi ya da bir ormanı düşündüğümüzde il sınırı gibi bıçak gibi kesilmez. Belli geçiş alanları, kademeli geçiş alanları bulunur. Oradan bir örnek verdik. Bunun dışında canlıları kısmında hayvanları düşünelim. Hayvanlar da böyle kesin sınırlarla birbirinden ayrılmıyor tür olarak. O yüzden bu yanlış bir bilgi. Tatlı su biyomları deniz biyomlarına göre daha fazla canlı barındırır. Ki burada baktığımızda özellik olarak deniz biyomlarında canlı türü daha fazladır. Karasal biyomlar hakim bitki türüne göre, su biyomları ise suyun özelliğine göre isimlendirilir. Ki bu doğru bir özellik ki karasal biyomlara baktığımızda iklim ve buna bağlı bitki türü, su biyomlarında ise suyun özelliği tatlı, tuzlu olması gibi etkenler rol oynar. O yüzden yanlış ifade edilen 1 ve 2, D şıkkı burada doğru cevabımız oldu. İsviçre'de Alplerin güneye bakan yamaçlarında tüylü meşe, salep, menekşe, kuzeye bakan yamaçlarında ise kayın gibi türlere daha fazla rastlanılır. Yukarıdaki türlerin yaygın olarak bulunduğu yerin ihtiyacı olduğu fiziksel koşul aşağıdakilerden hangisidir? Ki İsviçre kuzey yarımkürede yer almakta ve güneye bakan yamaçları bakı etkisinin de etkisiyle bu alanlar daha fazla güneşlenme süresine sahip olmaktadır. Bakı tarafında olan tüylü meşe ki oradaki sıcaklığın daha fazla olması güneşlenmeye bağlı olarak, diğer tarafında ise bakının tersine kalan kuzey yamaçta ise daha serin yerde yaşayan bitki türlerini görmekteyiz. Yani bu güneşe dönüklük ya da güneşe dönük olmayan taraf olarak bakı etkisiyle açıklandığı için doğru cevabımızın D şıkkı olduğunu söyleyebiliriz.